Koronavirüs vakalarındaki düşüşün ardından normalleşme sürecinin adımlarını atıyor Türkiye. Kısıtlamalar esniyor ama bu eski hayatımıza dönüyoruz anlamına gelmiyor. Çünkü virüs hala çok yaygın ve tehlikeli. Ama o tehlikeyi hiçe sayanlar parklara akın etti. Kendilerini uyaran polise de bakın ne karşılık verdi.
Kısıtlamaya rağmen şu anda e, parktasınız. Neden?
Ya biz bilmiyorduk ki.
Kısıtlama olduğunu bilmiyor musunuz?
Normalleşmedi mi hayat?
Ne maske taktı ne kısıtlama dinledi. Normalleşmeyi yanlış anladı. Her halinden belliydi.
Neden maskeniz yok acaba?
Ben parka geldim ya, hava değişsin diye bir...
Koronavirüs önlemleri nedeniyle parklarda gezmek, oturmak yasak ama buna rağmen yüzlerce kişi Maçka Parkı'na akın etti. Ekipler kalabalığı bir bir uyardı, parkı boşaltmaya çalıştı.
Halen de yürümeye devam ediyorsunuz buradan. Bak park boşaldı.
Nasıl?
Kimse yok.
Tamam, buradan çıkmıyor muyuz? Normalleşmedi mi hayat?
Normalleşme böyle bir şey değil ama.
Ha, tamam o zaman biz de gideriz. Problem yok.
Normalleşme sürecini sanki tehlike geçmiş gibi yorumladı. Zaten maskesi de yoktu.
Neden maskeniz yok acaba?
Genel olarak takıyoruz. Şimdi de çantamda.
Because of coronavirus, okay?